505 505.
Tata.
Abdül?
Abdüş.
Kayınbabacığım.
Üvey.
Ha?
Üvey kayınbabacığım.
Ne haber çocuklar? Kayınbabayı içeri almayacak mısınız? Çocuklar, bir akım var. O da zaten akşamdan akşama. Neymiş? Bu yaştan sonra alkolik koca çekemezmiş. Çocuklar, benim yaptığım rakıya rakı demek hakarettir. Bakır imbikte aromasını, anasonunu, etil alkolünü ince ince her şeyini işliyorum. İnanır mısınız çocuklar, anason tohumlarını kaçakçı arkadaşlarıma ta Irak'tan getiriyorum. O kadar binbir zahmet ve alın teri. O yaptığım rakıda bir tek benim alın terim yok. Kaçakçı arkadaşlarım anason tohumlarını gümrükten makat bölgelerine sokmak durumunda kalıyorlar. Bu kadar emek çaba hor görülür mü ya? Soruyorum size. Olmaz, olmaz. Yazıktır, günahtır yahu. Ben şimdi ürettiğim sanat eserini nasıl içmem be? Ben sanat eseri yapıyorum arkadaş. Sanat yapıyorum, sanat. Bir sanatçıya sanatını haram kılmak zorbalık değil midir? Soruyorum size. Dali'ye kendi çizdiği resme bakamazsın diyebilir misin? Hadi Michelangelo'ya çekiçle ilmik ilmik dokuduğu heykeline dokunma diyebilir misin? Hitchcock'a çektiği filmi izleyemezsin diyebilir misin? Yapamazsın. Sanatçıyla sanatının arasına duvar öremezsin. Çocuklar, ben şimdi evi terk etmekle haklı mıyım, haksız mıyım? Soruyorum size. Siz cevap verin. Ben bak burada. Yüzüm burada. Hadi konuş.
Abi, anamı istemeye geldiğinizde ne tür bir manyak olduğunu anlamıştım ama kanıtlayamamıştım. Abi çocukken anam baban sana neler yaşattı? Travmaların nedir? Bilinçaltındaki karanlık bölgende ne tür acayiplikler yatıyor çok merak ediyorum mesleki anlamda. Ama daha çok merak ettiğim bir soru var. Abi sen burada mı kalacaksın?
Ya çocuklar, anamın evine gidecektim de işte geçen bayramda onunla kavga ettik. Malum aramız kötü. Kadınlar işte. 85 yaşına geldi. Hala tutturuyor oğlum çok içiyorsun. Anam beni bebekken haşhaş otu kaynatıp içirip öyle uyutuyormuş. Ben de işte o anamda kaldığım bayram akşamı kafam mı oldu ne? İçimden böyle bastırılmış bir karakter çıktı o an. Başladım saydırmaya. Dedim ihtiyar, bizi bu boka kundakta sen alıştırdın. Ne vır vır yapıyorsun? Ha, işte aramız kötü anlayacağınız. Ben de dedim çocuklarımın yanına gideyim.
Abdül abi. Ben senin çocukların Dubai'de inşaatta çalışıyor biliyordum.
Ha anladım abi, sen hani şey çocukların yanına gitmeden önce bize uğramak istedin. Bizi ziyaret etme. Uçağın ne zaman abi? Kaçta abi?
Ne uçağı çocuklar?
Ha. Anladım abi, anladım. Sen ekonomik anlamda biraz sıkışıksın. Hayatım sen bir şu Dubai uçak seferlerine baksana, sonra Abdül abi bize eli bollaşınca öder. Hani öder bize, yollar o. Ödemese de olur.
Tamam hayatım, bakıyorum.
Ödemese de olur.
Benim oğlanlar da parayı bulunca ne yapacaklarını şaşırdılar. Bu Dubai'de şantiye ameleliğinde belli ki para varmış. İşte benim oğlanlar makatto hiç sormatto. Ya siktir et, boş ver. Benim oğlanlar benim oğlanlar yahu benim oğlanlar işte cinsiyet değiştirdi. Ameliyatla kadın oldular.
Ne?
What? Ben de ilk öğrenince aynı böyle oldum. Dedim ne? Evlatlıktan reddettim.
Yani şimdi nasıl söylenir bilemedim ki. Abi ne iyi ettin de geldin ya. Bak burada bu koltukta yatarsın. Tamam. Yengem zaten sabah kahvaltıları hazırlıyor. Mis gibi, çiçek gibi olur. Abim akşam yemeklerini yapıyor. Sen de bulaşıkları yıkarsın. Oh geçinir gideriz. Bizden mutlusu mu var? Oh.
I will fuck your seven dynasties.
İnşallah canım, inşallah. Hep beraber tüm sülalece. Neden olmasın?
Çocuklar ananız bir de tutturmaz mı? Her yerin anasonu rakı kokuyor. Kadın yatağa sokmuyor beni. Annenizle cinsel hayatımız çok kötü çocuklar.
Abi bunu bilmesek daha mı iyiydi?
Abi, yani bu işler bir yaştan sonra bitmiyor mu ya? Ha?
Çocuklar, asıl bu yaşlarda seksin tadı çok başka. Bu yaşlara gelin ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Artık kusacağım, dayanamayacağım yani. Baya baya kusacağım.
Aa, aa, düşünsenize gelen kayınvalidenmiş ha? Ay ne güzel olur değil mi Abdül abi? Uğraşırsınız vallahi. Memlekete gidersiniz. İki Bağkur emeklisi ponçik ponçik. Sevişirsiniz sabah akşam. Hı?
Gel buraya piç. Gel buraya gel. Gel kapıya bakalım. Hocam incir ağacı mı dikeceksin sana? Gel.
Kızım, bavulumda yaptığım rakılar var. Nereye koyayım? Bir iki ufak yuvarlarız. Hep beraber gelişimin şerefine. Ne dersin?
Şey, ben bir yardım edeyim kapıyı açmalarına.
Tamam.
Şimdi açamaz onlar salak ya.
Anne?
Ay Nişka.
Kayınvalide.
Çocuklar ev yandı, ev ev. Yangın çıktı yan apartmanda, bizim eve sıçradı. 2 saat içinde evim, barkım, ocağım yandı, kül oldu. Telefonum da evin içinde kaldı. Numaralarınız da aklımda değil ki sizi arayayım. Haber de edemedim. Sağ olsun komşu Fırat, abla ben seni götürürüm çocuklarının yanına dedi. O getirdi beni. O da şimdi arabayı park ediyor. Birazdan gelir. Yol yorgunu çocukcağız da bu akşam burada bizimle kalsın, dinlensin. Sabah gerisin geriye yola çıkacak. Ben de kaldım dımdızlak çocuklar. Her şey yandı, bitti, kül oldu.
İyi ki evlatlarım var da bu zor günde başımı sokacağım bir çatı var. O Allah'ın cezası içeride mi? O uğursuz, hepsi onun uğursuzluğu yüzünden oldu. Onun zındıklığından başıma geldi zaten ne geldiyse. Yandı gitti ocağım, barkım mahvoldu.